Şu dünyanın değerini bilmeyen beş parasız insan. Değer verdiklerim boşu boşunaymış. Ömrünü yanında çürüttüğüm benamus insanlar. Kaybettiğim de oldu. Ama ben hep iyi niyetimden kaybettim. Kime eş dost dediysem o sırtımdan vurdu, o benden bir şeyler çaldı. Çalın bakalım. Sizin planınız varsa Yaradan'ın da hesabı var. Bu dünya kimseye kalmadı. Ne şahlar ne şıklar geldi. Adem'e, Nuh'a kalmayan sana mı kalacak ulan? Kalbiniz hasetle bağlanmış. Geberin lan.
Ölüm bana zor gelir.